Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Create modunu inceleyeceğiz. Create modu ne? Create modu bir Redstone modu gibi bir şey. Redstone modunun çok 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 gelişmiş bir hali. Gördüğünüz gibi ben burada o mod sayesinde bir ekmek fabrikası yaptım. Bu gördüğünüz ay pardon. Bu gördüğünüz ekmeklerden, çok pardon. Gördüğünüz ekmeklerden hiçbiri elle yapılmadı. Hepsi bu fabrikada üretildi. Yavaş yavaş bu konulara geleceğim zaten. İlk önce enerjimizi nasıl üretebiliriz? Yani normalde ne yaparız? Create motorla beraber yaparız ama bu Survivor'da olmuyor. Ve bu daha çok Survivor üzerine yapılan bir mod. Şimdi öncelikle madenlerine gelelim. Madenleri <clears throat> Copper ingot, Zinc ingot, Brass ingot ve Chromed Compound diye geçiyor. Diğerlerini hiç bilmiyorum. Sadece bu <laughs> dördünü biliyorum. Zaten neredeyse yeni indirdim şeyi, modu. İşte yavaş yavaş bunların hepsini öğreteceğim size inşallah. Bunların her şeyi işte böyle hangisi ne işe yarıyor diye. Neyse işte ilk önce enerji üretimine başlayalım. Bir, yer değirmeni ile üretebiliyoruz. Bir, sıcaklık ile üretebiliyoruz. Bir de su değirmeni ile üretebiliyoruz. Şimdi ilk önce bir bakalım isterseniz yel değirmenine. Yel değirmeni bildiğimiz yel değirmeni işte. Burada rüzgarla beraber dönüyor. Shaft bu arada Create'in kalbi. Shaft'e enerji veriyor. Şimdi <clears throat> bu arada ses gelebilir, kusura bakmayın. Şimdi yel değirmeni yapmak için gereken neler var? Gereken bir shaft, bir wind bearing, bir radial cassis, bir süper yapıştırıcı, bir beyaz yün, bir meşe kütüğü. Bu ikisi isteğe bağlı, başka şeylerde kullanılabilir. Bir de white soil. Küçük işte bu ya başka şey kullanacaksınız ya da bunu kullanacaksınız. Bu Create'in şeyi, bu Minecraft'ın şeyi. İkisi de oluyor. Neredeyse hiçbir farkı yok. Şimdi yapımına geçelim. Pardon. Gece olmuş. Şimdi ben önceden bir yer hazırladım. Siz sadece şöyle pardon. Siz sadece şöyle, pardon, şöyle yaparak da yapabilirsiniz. Daha basit ve az yorucu olur. Ama ben böyle video çekeceğim için özendim. Yani özenerek yaptım bunu. Yani isterseniz iyice abartıp benim bunda yaptığım gibi böyle şeyler de yapabilirsiniz. Ya da iyice iyice abartıp durun bir.
Şunun gibi bir şey yapabilirsiniz. Ben <laughs> normalde fabrikanın gücünü bununla verecektim de sonradan create motora geçtim, vazgeçtim şeyden. Ha bu arada bu da size bir kıyam olsun. Yerde koşup sonra uçtuğunuzda böyle normal uçmanızdan daha hızlı gidersiniz. Şöyle gidelim hemen. Hemen yapmaya başlayalım. Öncelikle Berengi düzgün okuyamayabilirim. Yani garip bir isimleri var şeylerin. Yapışkan yüzü bize doğru bakacak şekilde, yani dışa doğru bakacak şekilde <clears throat> koyuyoruz. Sonra radial kasisi koyuyoruz. Gördüğünüz gibi şöyle kenarları var. Pardon. Süper yapıştırıcı hop, hop, hop ve hop şeklinde koyuyoruz. Süper yapıştırıcınız yoksa bir <clears throat> balçık topuydu herhalde. Balçık topu, evet. Balçık topuyla da süper glue'nun şeyini yapabilirsiniz. Zaten süper glue da hatırladığım kadarıyla kolay yapılıyor diye. Neyse geçelim. Şimdi yaptık ya. Bununla mı göstersem bunlarla mı? İkisini de göstereyim. İlk önce bunlarla da göstereyim. Şöyle 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Ondan sonra 1, 2, 3, 4 yaptık. Sonra şimdi bir de altını yapalım. 1, 2, 3, 4 yaptık. Yere değmesi sorun değil. Dönerken değmeyecek zaten. Şimdi süper yapıştırıcıyı bam aldık. Sonra beyaz yünü de elimize alıyoruz. Bam bam bam. Bam bam bam. Bam bam bam. Böyle. Şekilli şukullu yapabilirsiniz benim gibi ya da direkt atıp böyle atabilirsiniz şekilli falan. Ama öyle çok çirkin görünüyor. Pardon, yanlışlıkla yere yapıştırmışım. Şöyle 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 şöyle. Ondan sonra şöyle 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 şöyle. Tamam. Bilgisayarın da şarjı azaldığı için hızlı olmaya çalışıyorum. Özür dilerim. Şimdi böyle yaptık ya. Ondan sonra elinize boş bir tane alıyorsunuz. Bam. Çok pardon. Ne oldu? Neden olmadı? Ay. Çok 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 pardon. Hop hop. Neden olmadı ki? Burayı inşallah <laughs> kesebilirim. Yere değdiği için mi olmadı acaba? Ama normalde olmalıydı.
Allah Allah. Normalde oluyordu. Oyunda herhalde bir bug oldu arkadaşlar. <laughs> Özür dilerim. Yarım yamalak oldu ama. Neyse, şununla da işte şu an gösteremeyeceğim, bilgisayarın şarjı azaldığı için şöyle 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 koyuyorsunuz. Hop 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 böyle. Şunu böyle koyuyorsunuz. Evet arkadaşlar, bir sonraki enerji üretimine geçelim. Şunları hop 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 hop. Bir sonrakine geçelim. Şimdi bu da ısıdan enerji üretiyor. Şimdi şöyle. Magma bloğu mantıken ısı veriyor daha üstüne, yani mantık olarak ısı veriyor. O zaman buna göre, pardon, şunu almalıyım. Varçı. Bu yönünü değiştiriyor şu fanın. Neyse, böyle ısı veriyor da. Bu da bunun sayesinde de biz enerji üretebileceğiz. Hı, tamam. Şimdi üstüne de şey koyduk. Şimdi bakın, dönmüyor. Normal bildiğimiz şuradaki şalterden koyuyoruz. Bam. Ondan sonra bir de böyle suyla yapıyoruz. Su değirmeni. Bakın şuna çok dikkat edin. Bakın dönüyor ya çark. Çarkın dişleri bir tarafa doğru eğimli. O eğimli kısmın suyun geçtiği yere doğru olmasına dikkat edin. Birazcık karışık bir cümle oldu ama bu sayede daha çok enerji üretebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar da devamı gelecek, merak etmeyin. Belki de yarın gelir, belki de bir hafta sonra gelir, bilemeyim. <clears throat> Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bye. Olmadı pardon. Bye. Bye.